Bak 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 dedesi bak. Ah, ah.
Ağlamıyor da ya.
Yok. Çok sakin.
Canım benim.
Bakar
Yok.
Gülüm benim.
mısın ya?
Şey var ya.
Fıstığım benim.
Biliyor ki herhalde zor durumdayız.
Baksana nasıl gülüyor.
Benim, fıstık benim, fıstık benim.
Birdir ağlamaz görsem.
Canımsın benim. Canımsın benim.
Ay, ay maşallah.
O saç ne?
Allah dağına göre karını veriyor bak.
Başkanım.
Merhaba. Başkanım şöyle buyurun. Bahsettiğim bebek bu muydu?
Bu.
Ha.
Bak şuna bak bak.
43 gün olmuş.
Bak.
Maşallah, maşallah.
Bu depremzede bu,
Sanki
33 günlük.
depremzede bu. Bu depremzede bu.
yok, 43 günlük. Kaydına. Oy oy.
Şunu takabilir misiniz? Ters takalım.
Bakarım.
Aman nasıl bakıyor size başkanım?
Tersten takalım.
Bak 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 dedeye bakıyor bak.
Ha şöyle.
Çünkü kız zaten ya hani şey olmasın.
Aşkım. Kız değil erkek bu.
Hayır, erkek de bebek, mavi bebek şapkamız yok.
Ha
Ya boş ver
O şekilde
şöyle.
ya.
takalım. Ha ha.
Yeter ki kapatsın.
Kafası üşümesin.
Ters oldu sanki şapka.
O ha ters şapka.
Özellikle dikişi gelmesin.
Özellikle kırmızı daha mı pembe?
Pembe.
Sevmiyor, sevmiyor. Var şapka.
Ha.
Tamam.
Kara oğlan bu, tam kara oğlan.
Bak şimdi. Çok.
Bu yakışıklı kara olan da aslanımız Ereğli oldu artık.
Mehmet Buğra.
Buğra.
Mehmet Buğra'mız bu bizim. Artık bu bizim oldu. Evet, Ereğli'de bunu en güzel şekilde bakacağız bu delikanlıya.
Ereğli delikanlı oldu bu, Ereğli oldu.
Ben Kemal Çelik, Hataylıyım. Birinci ayın biri 1956 doğumluyum. Orada deprem şeyiyle evimiz hasar gördük. Ve sizin yardım, Şerife ablanın yardımıyla biz buralara kadar geldik.
Biz emanetsiniz zaten.
Çok memnunuz.
Allah razı olsun.
Aile insanlardan da çok memnunum.
Çok memnunuz.
Allah razı olsun.
Yani Allah sizden bir kere razı olsun. Daha da bundan iyisi olmaz.
Valla Şerif Hanım'la devamlı telefonlaştık. Bebekli bir aileye getiriyorum size dedi. Biz de memnun olduk. Yardımcı olabiliriz diye. Şerif Hanım'ın burada payı çok büyük.
Evet.
Tespit
Çok büyük.
Allah razı olsun.
eden, bulan, onlara moral veren yine bir şoför arkadaşımız vardı Ereğli'den.
Gerçekten büyük. Evet. Evet.
Onun da faydası çok oldu.
Evet.
Allah razı olsun. Birlikte geldiler. Burada arkadaşlarımız hemen gereğini yaptılar. Yazıcılar Köyü'nde kalıyorlar. İhtiyaçlara falan karşılıyoruz. Bundan sonrası kolay. Önemli olan deprem bölgesinden alıp buraya getirmek.
Oradan kurtulmaktı.
Ereğli'ye geldikten sonra onları yalnız bırakmayız Allah'ın izniyle. Allah hepsine sağlık, sıhhat versin.
Amin.
Ha.
Amin.
Allah bir daha göstermesin böyle şeyler.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Doktor kontrolleri falan yapıldı.
Allah kimseyi göstermesin.
Bebeğimiz de var, yakışıklı.
Evet. O Ereğli'nin maskotu artık.
Ay canım benim.
Teşekkür ederim.
Evet, gayet sağlıklı. Kimse merak etmesin. Bütün doktor kontrolleri yapıldı. Ekimor Hastanesi üstlendi bunu, yaptılar sağ olsunlar. Bütün aile de kontrolden geçti.